Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'in ana konularından son ikisi sosyal hayat yani muamelat ve kıssalar konusunu ele alacağız. Kur'an-ı Kerim'in ana konularını hemen bir hızlıca sayalım. 5 tane demiştik. İnanç, ibadet, ahlak, kıssa ve sosyal hayat. Evet, bugünkü konumuza dönelim. Sosyal hayat dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim getirdiği ilkeler ile insanların kardeşçe bir arada huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamalarını amaçlamıştır. İnsanların birbiriyle olan ilişkilerinde ve sosyal hayatta dikkat etmesi gereken hususları da bize açıklamıştır. Kur'an'ın bireyin günlük hayatında diğer insanlar ve toplum ile olan ilişkilerini ifade eden hükümlere muamelat diyoruz. Sosyal hayat, muamelat aynı şeyi ifade ediyor. Muamelat, İslam hukukunda fıkhın bir parçası olup ibadetler harici, yani namaz, oruç, zekat, hac ve benzeri konuların dışında kalan konuları kapsıyor. Baktığımız zaman muamelatın içerisinde yer alan belli başlı konular nelerdir? Nikah, boşanma, cezalar, nafaka, şahitlik, alışveriş, miras, aile hayatı ve benzeri konular arkadaşlar neyin içerisine giriyor? Muamelat konuların içerisine giriyor. Bu arada nafaka, boşanma davası sürerken ya da boşanma davasının sona ermesinden sonra maddi olarak zorluğa düşecek olan kişiye bağlanan ve her ay ödenmesi gereken para olarak da ifade edilebilir. Bu da yine muamelat konusu içerisine giriyor. Nisa suresi 7. ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Anne, baba ve akrabaların miras olarak bıraktıklarından erkeklere bir pay vardır. Anne, baba ve akrabaların bıraktıklarından kadınlara da bir pay vardır. Bu paydan kasıt mirastaki pay ve biz bu ayetteki bu anahtar kavramlarla ne olduğunu biliyoruz. Bu ayetin neyle ilgili olduğunu düşüneceğiz. Muamelatla ilgili bir ayet olduğunu düşüneceğiz. Evet, diğer bir Kur'an-ı Kerim'in ana konusu ise arkadaşlar kıssalardı. Kıssa ne anlama geliyordu? Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberler ve topluluklar hakkında anlatılan ibret verici tarihi olaylara ne diyoruz? Kıssa diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kıssalara yer verilmesinin iki temel nedeni var arkadaşlar. Birincisi, insanların geçmişte yaşamış peygamber ve toplumların hayat hikayelerini okuyarak onların yaptıkları hatalardan ders çıkarmak ve ibret almak. Kıssadan hisse çıkarmak deyimi de buradan geliyor. Yani yaşanan olaylardan ders çıkarmak anlamında kullanılıyor. Yusuf Suresi 111. ayette elbette onların, yani geçmiş peygamberler ve milletlerin kıssalarında akıl sahipleri için pek çok dersler vardır. Bu dersler vardır kısmı hemen ne ifade ediyor zaten? Kıssa, kıssadan hisse çıkarmayı ifade ediyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ibret verici olayların verilmesinin diğer bir temel nedeni, Müslümanların karşılaştıkları zorluklar karşısında daha dirençli olmalarını sağlamak ve inanmayan müşrikleri başlarına gelebilecek konusunda da uyarmak. Müslümanların dirençli olması, inanmayanların da başlarına gelecekleri konusunda onların uyarılması anlamına gelmiştir. Peki Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar nelerdir? Bunları üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi peygamber kıssaları. İşte Hazreti Musa, Hazreti Adem, Hazreti İsa, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyüp, Hazreti İbrahim gibi peygamberlerin kıssalarına Kur'an-ı Kerim'de yer verilmiş değil mi? İkinci olarak geçmişte yaşamış toplumların kıssaları. İsrailoğulları, Ad kavmi, Semud kavmi, Ashab-ı Kehf gibi toplumların başlarına gelen olayları biz yine nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz ve ibretler alıyoruz. Diğer bir kıssa ise peygamber olmayan kimselerin kıssaları. Hazreti Lokman, Hazreti Meryem, Hazreti Zülkarneyn gibi değil mi? İsimleri Kur'an-ı Kerim'de geçmekte Allah'ın dostlarından olan kişiler, ancak peygamber olmayan kişiler ve onların kıssaları olarak yer almaktadır. Peki örnek kıssa olarak Hazreti Eyyub'un kıssasını ele alacağız. Kur'an'da ismi geçen peygamberlerden birisi. Hazreti Eyüp yumuşak huylu ve cömert biri olmasıyla çevresinde tanınmış biri. Zengin ve geniş bir aileye sahip bir peygamberdi. Ancak zamanla bütün zenginliğini ve sağlığını kaybediyor. Çocukları, dostları ve çevresindeki kişiler ondan uzaklaşıyor ve hastalığı gün geçtikçe artıyor. Ancak hiçbir zaman Allah'a isyan etmiyor. Hazreti Eyüp sabır, iman, güvenle bu işin üstesinden Allah'a sığınarak geliyor.
Tabii zamanla vücudundaki yaralar her yerini sarıyor. Hatta diline kadar uzanınca Allah'a şöyle dua ediyor. Ey Rabbim diye dua etti. Halim sana malumdur. Yani sen benim durumumu biliyorsun. Adını anamayacak kadar hastayım. Ey şifa veren, şifana muhtacım. Allah da ona ayağını yere vur diyerek emretmiş ve yerden çıkan su ile yıkanarak eski sağlıklı haline bürünmüş Hazreti Eyüp. Evet, bu kıssadan her an imtihanda olduğumuzu ve asla isyan etmememiz gerektiğinin dersini çıkartırız arkadaşlar. Bugünlerde de dünyamızda da değil mi böyle dünya çapında büyük bir imtihan geçiriyoruz. Bu imtihan esnasında çeşitli zorluklarla karşılaşabiliriz ama sabrı, güveni, imanı bırakmadan inşallah Allah'ın izniyle isyan etmeden bu imtihanı atlatmayı diliyoruz. Arkadaşlar hemen öğrendiklerimizi test edelim. Doğru mu ve yanlış mı bölümüne bakıyoruz. İlk olarak peygamberlerin ve geçmiş toplumların yaşadığı ibret verici olaylara kıssa denir. Doğru. Hz. Eyüp kıssasından bizler namuslu ve iffetli olmayı çıkartırız. Bu çıkartmamız gereken husus Hz. Yusuf'la ilgiliydi. Hz. Eyüp kıssasından ise sabrı, sabırlı olmayı, değil mi? Allah'a sığınmayı çıkartabiliriz. Dolayısıyla yanlış. Peki, üçüncü olarak İsrailoğulları kıssası geçmişte yaşamış toplumlarla ilgilidir. Doğru. İslam'daki günlük hayata ilişkin nikah, boşanma, ceza gibi konular neyle ilgilidir? Muamelat kısmıyla ilgilidir. Bu da doğru. Peki hemen doğru mu yanlış mı kısmına geçelim. Kur'an-ı Kerim'de yer alan kıssaları genellikle kaç başlık altında inceleriz? 3 başlık altında inceliyoruz arkadaşlar. Değil mi? Peygamber kıssaları, toplumların başlarına gelen kıssalar ve peygamber olmadığı halde Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, değil mi? Allah'ın sevgili kullarının başından geçen kıssalar olarak üçe ayırıyorduk. Allah'ın kıssaları anlatmasındaki temel amaç bizlerin ne almasıdır? İbret almasıdır. Peki yaşanan olaylardan ders çıkarmak anlamındaki deyime biz ne diyorduk? Kıssadan hisse çıkarmak. Son olarak bireyin günlük hayatında diğer insanlar ile olan ilişkilerini ifade eden hükümlere ne diyoruz? Muamelat. Peki arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Konu sonu testlerini yapmayı ihmal etmeyelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.